Spor salonu sahibinin kıskançlığı gurbetçi vatandaşın sonu oldu. Olay Başiskele'de meydana geldi. kırk dokuz yaşındaki gurbetçi iş adamı Cahit Tatlı evinde tartıştığı bir şahıs tarafından bıçaklı saldırıya uğrayarak hayatını kaybederken saldırgansa Tatlı'ya ait araçla olay yerinden kaçtı. Araştırmayı derinleştiren jandarma ekipleri Tatlı'nın evindeki güvenlik kameralarını inceleyerek eve son gelen kişilerin Cereni, Suriye uyruklu Fırat S ve A İ Ç olduğunu, Tatlı'nın spor yapmak için gittiği salonda tanışarak aşık olduğu pilates eğitmeni Cereni'nin Suriye uyruklu patronu Fırat S tarafından bıçaklandığı belirlendi. Tespit üzerine harekete geçen ekipler cinayet şüphelisi Fırat S'yi İzmit Karabaş Mahallesi İkizli Çeşme mevkiinde yakalayarak gözaltına alırken olayla ilgisi olduğu belirlenen Cereni ve A İ Ç de daha sonra gözaltına alındı.
Evet, alın içeri. Devam et.
İfadeleri için jandarmaya götürülen üç şüpheliden Fırat S ise suçunu itiraf etti. Jandarmada yapılan incelemede Tatlı'yla aşk yaşayan Cereni'nin Suriye uyruklu patronu Fırat S'nin olayı öğrenince Tatlı'nın evine giderek Cereni'den ayrılmasını söylediği, konuşmadan sonra alacağını bahane eden Fırat S'nin Cereni ve arkadaşı A İ Ç'ye kendisini Yuvacık'a bırakmalarını istediği, A İ Ç'ye ait araçla Cereni'nin dönmesinin ardındansa Tatlı'nın evine giden Fırat S'nin etrafı kontrol ettikten sonra kapısını çaldığı Tatlı'yı on bıçak darbesiyle bıçakladığı belirlendi. Denize atılan bıçak ve araç anahtarları dalgıçlar tarafından çıkartılırken jandarmada işlemleri tamamlanan üç şahıs sabah saatlerinde Kocaeli Adliyesi'ne sevk edildi.